Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel kardiyo hazırladım. Yeni bir kardiyo ve çok etkili bir kardiyo, emin olabilirsiniz. Bunu sıfır altı ay arasında yapabiliyoruz. Aslında dokuzuncu aya kadar yapabilirsiniz ama dokuzuncu ayda çok fazla önermiyorum. Aslında bu sıfır altı ay arasında daha çok kalça, basen, özellikle üç altı ay, ikinci trimester'da kalça basen biraz daha genişliyor. Bu genişlemeyi önlemek, oraya yağ hücrelerinin depolanmasını önlemek için hazırladığım çok etkili bir egzersiz. Şimdi herkes hemen lastiğini alsın ve lastiklerimizi bağlayacağız. Biliyorum birçok kişinin evinde fitness lastiği yok. Fitness bandı, o kısa olanlardan. O yüzden ben de lastiği sizinle beraber bağlayarak hazırlayacağım ve o şekilde kardiyomuza başlayacağız. Ben karnıma yine topu koyuyorum. Siz bu arada lastiğinizi alın, hemen gelin. Evet, şimdi lastiği bu şekilde bağlıyorum. Çok geniş olmayacak. Şöyle kısa olsun, iki bacağım girsin, biraz da boşluk olacak şekilde. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bu iyidir. Evet. Böyle bir halka olacak şekilde bağlıyorum. Merak etmeyin, açılmaz. Şöyle sıkın biraz. Sonrasında çözülmesi kolay oluyor. Evet, dairemiz bu. Şimdi bacağıma geçiyorum. Tabii siz oturarak mutlaka bacağınızdan geçirin. Bir koltuğa oturun. Bacağınızı ilk, ondan sonra diğer bacağınızı geçirin. Daha güvenli. Ayakta yapmak zor olabilir. Ayınıza göre çünkü. Belki ilk aylarda sıkıntı yok ama son aylarınızda biraz daha zorlanabilirsiniz. Evet. Şimdi özellikle yine belirtiyorum. sıfır üç ay sıkıntı yok. Her türlü yapabilirsiniz. Doktorunuz onay verdikten sonra tabii ki egzersiz yapmanıza. Ama üç altı ay arasında şiddetle bu videoyu size tavsiye ediyorum. Şimdi önce olduğumuz yerde lastiğin gerginliğini hissedecek kadar, özellikle dikkat etmeniz gereken, lastiği geniş açıyorum. Bandı geniş kullanıyorum ki e, büzüşme olmasın. Büzüştükçe düzelteceğiz zaten. Bu şekilde dizlerimle öne doğru iterek harekete başlıyorum. Isınıyoruz şu anda. Olduğumuz yerde adım atalım. Bu kardiyo gerçekten çok etkili. Düşünerek, tasarlayarak hazırladım. Sizler için, sizlere özel. Emin olun keyifle yapacaksınız. Ve yaptıktan sonra da göreceksiniz bacaklardaki o toparlanmayı anında hissedeceksiniz. Haftada bir gün öneriyorum bu videoyu mutlaka. Evet, ileri doğru. Şöyle birer adım yürüyelim. Geriye, olduğumuz yerde. Bunun için herhangi bir materyale ihtiyacımız yok. Yani başka işte mat ya da e, spor ayakkabıya da gerek yok. Günlük kıyafetinizle de olabilir.
Bu şekilde son kez geriye geldim. Evet. Burada şimdi dizlerimi, ellerim yanlarda. Dizlerimi dışa doğru açarken ayak parmak uçları da dışa açılıyor. Şöyle biraz bacakları esnetiyorum, bırakıyorum. Topuklarımı kaldırıyorum, bırakıyorum. Kaldır, nefes al, ver. Al, ver. Burada kalçamı içeri itip göbeğimi öne çıkarmıyorum. Kalçam düz, aynadan görüyorsunuz beni. Ne dışa doğru ne çok içe doğru. Kalça düz, karın kasım içeride, göbeğim dışarıda. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahatız. Belimizi çukurlaştırmıyoruz. Eğer bunda zorlanıyorsanız şöyle sağ sol da yapabilirsiniz. Bunu birazdan yapacağız ama hani böyle kısa kısa esnemeler için aynı anda kalkıp inmekten zorlanıyorsanız bu şekilde bu kardiyo gerçekten çok işinize yarayacak. Günlük yaşantınızda daha fit hissetmek, daha sıkı hissetmek, güne zinde başlamak için bu egzersiz birebir. Üç tane daha yapalım. Son kez. Güzel. Her hareketten sonra şöyle bacakları rahatlatmak için hafif hafif. Ben hatta çalıştığım hamilelerime, birebir çalıştığım derslerde öneriyorum. Lastiği bağlayın diyorum. Evin içinde öyle yürüyün. Emin olun çok daha güzel üst bacak kaslarını hissedeceksiniz. Selülit zaten tamamen gider. Ama tabii ki herhangi bir sıkıntınız yoksa. Evet, şimdi topuğumu yere koydum. Ayak flex'te nefes alıyorum. Bir yerden tutunabilirsiniz, duvara tutunabilirsiniz, koltuk veya sandalyeden tutunabilirsiniz. Burada dizimi ileri doğru nefes al, ver. Nefes alıp vermek çok önemli. Nefesinizi tutmayın. Çok iyi. Aynen on tekrar daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Yine bacakları rahatlatmak için şöyle sallayalım. Havalar da sıcak tabii. Bu sıcaklarda nasıl yaparım diyorsanız, eğer klima varsa hafif bir klimayı açabilirsiniz ya da camları açarak yapabilirsiniz.
Günün sonunda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Yine topuğumu yere basıyorum. Havaya kaldırarak sürekli yapmayın. Karın kasınızı etkiler, zorlanabilirsiniz, kasılma olabilir. Bebeğe herhangi bir şey olmaz tabii ki. Ama yine de siz temkinli olun. Topuğunuzu yere koyun. Benimle birlikte yapın lütfen hareketleri. Daha çok yapayım ya da daha işte farklı yapayım diye farklı yollara başvurmayın. Sonrasında zorlanan siz olursunuz. Dikkat edelim bu yüzden. Hamilelikte daha dikkatli egzersiz yapıyoruz. Aslında yaptığımız hareketlere baktığımızda birçoğu aynı hareketler. Gündelik yaşantımızda yaptığımız egzersizler. Son on, dokuz, bacaklarım düz, dizimi bükmüyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Yine olduğum yerde zaten bacağıma yapışıyor. İnmesi düşmesi çok mümkün değil. Burada şimdi iyice açıyorum bacakları. Kalçayı hızlı bir şekilde indirip kaldıracağım. Şöyle yan duruyorum ben. Nefes aldım. Kalçayı itiyorum. Tam squat değil yalnız. Bakın harekete dikkat edin. Sadece dizlerimi büküyorum. Burada amaç üst bacak kaslarını güçlendirmek ve bedeninizi taşıyabilir hale getirmek. Dizlerimize yükün binmesini önlemek. Al, al. Kolları da çalıştıralım ki yine sırt da aktif olsun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Tam karşıya bakıyorum. Çenemi aşağı doğru itmiyorum. üç, iki, bir. Güzel. Şöyle dinlenelim biraz. Bacakları yine sallıyorum. Bir set daha yapacağız bunu. Bu sefer tam tersi yönde gösteriyorum. Dizlerimi hafif büküp kalçamı iterek itiyorum, çekiyorum. Duvara doğru. Al, al, ver nefes. on beş tekrar yeterli. on, dokuz, sekiz, yedi. İşte bunu yaparsam herhangi bir şey olur mu bebeğime? İşte squat yaptığımda erken doğum olur mu diye soranlar oluyor. Onu da buradan cevaplayayım. Böyle bir şey tabii ki biz tam çömelme yapmıyoruz zaten. O çok zorluyor. Doğum, doğuma yakın yapıyoruz. Kalçanın açılması ve pelvisin biraz daha esnemesi açısından. Son kez Şöyle yine yürüyelim. O yüzden tam squat yapmadığımız için normalde şu anda üst bacak kaslarımızı güçlendiriyoruz. Popomuzu şöyle yukarı doğru şekillendiriyoruz sadece. Burada yaptığımız olay o. Herhangi bir şey yok. Yani riske atılacak hiçbir hareket yok. Siz kendinizi, kendi kendinizi riske atmadığınız sürece. Şimdi sağ tarafım hareketli olacak. Sol tarafım sabit. Yine dediğim gibi dokunabilirsiniz duvara ya da bir masaya. Burada parmak ucunu dokunuyorum. Yana doğru açıyorum. Yine minimum on beş tekrar yapalım. Böyle lastiği hissedelim. Şöyle basenleri hissedelim. Yan bacak. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Yine bacaklarımızı rahatlatalım. Şimdiden iyi hissetmeye başladık. Enerjimiz tavan. Şimdi diğer taraf. Dediğim gibi dokunmanızda fayda var denge için. Ama iyi hissediyorum diyorsanız eller yanlarda. Birer tekrar daha yapacağız bunu. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Yine olduğumuz yerde şöyle yürüyelim. Kollarımızı sallayalım. Aslında yürüyüş videolarını yaparken de bir deneyebilirsiniz bu lastiği bağlamayı. Tavsiye ederim. Gerçekten çok etkili oluyor. Çarpı iki yakıyorsunuz, öyle düşünün. Şimdi tekrar. Burada biraz daha geniş açacağım. Uzun nefesle al nefes. Açarken ver. Tabii ağırlığımız burada sol tarafta olduğu için solu daha fazla hissediyorsunuz. Bu çok normal. Neden sol bacağım daha çok ağrıyor demeyin. Eğer zorlanıyorsanız dizinizi şöyle bir tık bükebilirsiniz. Çok fazla değil. Şöyle dizinize yüklenmemek için hafifçe dizinizi bükerek de bir yerden tutunarak daha güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Son beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Yine olduğum yerde yürüyorum. Ben terledim. Sizi düşünemiyorum. Evet, şimdi diğer taraf. Şöyle sallayın bacakları, parmak ucu. Biraz daha geniş açarak tam aynı hizada bacakların biri önde biri geride değil. Çok güzel.
Son beş, dört, üç, bacaklar titremeye başladı. Son. Güzel. Yine olduğum yerde yürüyorum. Şöyle öne geriye yapalım ki kaslar bir rahatlasın, sıkışmasın. Evet. Şöyle yürümek bile o kadar etkili ki oturacağınızı uzun saatler. Tabii ki bir rahatsızlığınız varsa o zaman ondan bahsetmiyorum. Ama günlük yaşantınızda, rutininizde bu hareketliliğinizi bir tık ileri seviyeye taşıyın lütfen. Bu çok önemli. Hamilelikte oturmak normal doğumu gerçekten uzaklaştırıyor. Ama oturmak, oturmamak da derken ev işlerinden bahsetmiyorum tabii ki. Bedeninize vakit ayırarak yaptığınız egzersizlerden bahsediyorum. Yürüyüş yapmak, işte squat yapmak, ufak egzersizler yapmak, günlük evin içerisinde beş dakika da olsa on dakika da olsa yaptığınız hareketler bedeniniz ve bebeğiniz için çok çok önemli. Sizin de gelişiminiz açısından. O yüzden hareketli olmakta fayda var. Şimdi bacaklarımı iyice açıyorum. Lastiği iyice gerin. Ayaklarım karşıya bakıyor, parmak uçları, yanlara değil. Burada şimdi dizimi öne doğru iterek lastikten de destek alarak iyice açıyorum. Kollarımı şöyle önde birleştireyim. Kalçamı biraz daha geriye itiyorum. Sırt gergin, kambur durmuyorum, omurgam dik. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son kez. Çok güzel. Yine bacaklarımızı rahatlatalım. Şimdi dizlerimizi bükeceğiz. Eller yanda olabilir. Nasıl rahat ediyorsanız karnınızdan, bebeğinizden, yani göbeğinizden tutabilirsiniz. Şöyle geriye doğru. Yine bacaklarım açık. Lastiğin gerginliğini hissediyorum. Topuğumu kalçama doğru. Güçlü tekme atıyorum. Arkaya doğru hisset. Tam arka bölge, arka bacak. Sıkıştır. Bunu da iki set yapacağız.
Dizimi ileriye almıyorum. Vücudumla aynı hizada, öne veya geriye itmeden sadece olduğu yerde topuğumu kalçama doğru. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Diğerini de yapalım. Dinlenelim. Yine yapacağız. Bu gerçekten etkili. Şöyle biraz nabzı yükseltiyor ama çok iyi. Yorulursanız videoyu durdurun. Dinlenin, oturun birkaç dakika ya da otuz saniye. Ee, çok fazla süreyi aşmadan yap-, e, tekrar devam edebilirsiniz. Ya da kapatırsınız. Normal günlük rutininize dönersiniz. Ertesi gün bu videonun kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İlla bir günde bitireceksiniz diye bir durum yok. Şimdi diğer taraftan yapayım. Burada da elleri yanlara koyuyorum. Biraz daha açın bacakları. Bir sağ bir sol. Tam karşıya bakarak aşağıya hiç bu şekilde bakmıyorum. Aşağıda ne var diye değil. Tam karşıya. Bacaklar gergin. Dış tarafı hissedin. Arkayı hissedin. Son üç, iki, son kez ve dinlen. Güzel. Biraz soluklanabilirsiniz. Suyunuz yanınızda olsun mutlaka. Kardiyoları yaparken özellikle egzersizlerde değil ama esnemelerde ya da işte kol sırt çalışırken e, kardiyo egzersizlerinde ve yürüyüş egzersizlerinde mutlaka ve mutlaka yanınızda su olmalı. Suyu yanınızdan eksik etmeyin. Çok fazla içmeden yudum yudum içerek yani bir büyük bardak suyu e, egzersiz sırasında bitirmenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla bir anda içerseniz şişkinlik olur ve mide bulantısı, e, sonrasında hareketleri yapamazsınız tabii ki. Burada şimdi ayaklarım dışa doğru. Evet. Açtım penguen gibi. Dizlerimle bu sefer dışa doğru esniyorum. Bir sağ bir sol. İlk harekette gösterdiğim biraz daha bu gergin tabii. İyice dizimi lastikle uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Nefes al, ver.
Bacağınızın üst kısmını hissediyorsunuz. Şu an biliyorum her yerinizi hissediyorsunuz. Ama özellikle üst bacak bizim için çok çok önemli. Çünkü bizi taşıyan, ağırlığımızı dizlere vermemizi engelleyen quadriceps, üst bacak kasları. O yüzden onları güçlendirmekte fayda var. İyice yanlara doğru. Gayet rahat, lastikle daha güvende yapıyoruz aslında. Normalde bu hareketi yaparken açınızı çok belirleyemiyorsunuz. Ama lastikle yaptığımızda çok daha rahat, daha güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. İyice esne. Son sağ, son sol. Güzel. Şimdi lastiği biraz daha yukarı alacağım. Evet. Şöyle tam basen bölgesine aldım. Buradan şimdi bacakları açarak bir sağa bir sola büyük tekmeler. Burada daha rahat yapıyoruz tabii. Dizlerde biraz daha sıkıyordu. Şimdi daha rahat. Biraz esnetelim. Burada kollar da devreye girsin. Bir sağ bir sol. Aynı bacak aynı kol. Devam. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Şimdi yine çömelme, yarı çömelmeyi yapıyoruz. Yine bunu da iki set yapacağız. Nefes aldım. Sık kalçayı al. Pelvis taban kaslarını da güçlendiriyoruz burada. Kegel egzersizi gibi düşünün. Aslında onu yapıyoruz burada. Al. Kolları da hareketlendirelim. Benimle beraber. Al. Biliyorum yoruldunuz. Az kaldı. Al nefes ver.
Son beş, dört, üç, iki, son kez. Güzel. Dinlenelim. Yorulduk. Bir set daha yapalım. Evet, dediğim gibi aralarda otuz saniye bir dakika dinlenerek yapabilirsiniz. Nefes al. Sık kalçayı. Geriye it, çek. Kollarla devreye girsin burada. Öne uzatıyorum, çekiyorum. Al, kürek çeker gibi. Al nefes, ver. Al, çek. Sırtınızı da hissedin. beş, dört, üç, iki, son. Burada eğilmeyi bırakıyorum. Kollarla devam ediyorum. Açın bacakları. Sırtınızı hissedin. Göğüs kafesini öne doğru itmiyorum. Sırt kaslarımı hissetmek için göğsüm sabit. Bu şekilde. Aynadan görüyorsunuz zaten. Karnımı öne itmiyorum. Kalça sıkı. Nefes al, ver. Al. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Şöyle bir kollarımızı sallayalım. Gayet iyi geldik buraya kadar. Şimdi lastiği şöyle yavaşça çıkartıyorum. Evet, bedenimle bir bütün oldu lastik. Biraz soğuma yapacağız. Evet, şu şekilde sallayalım bacakları. Burada şimdi şöyle yandan göstereyim. Ellerimi dizime koyuyorum. Dizlerim bükülü, kalça geride. Sırtımı içeri çekiyorum, karşıya bakıyorum. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum, omurlar yukarı. Al nefes, karşıya bak. Ver yukarı. Al nefes, karşıya bak. Ver yukarı. Son kez. Yavaşça kalkıyorum. Şöyle omuz daireleri. İyice sırtımızı geriye doğru.
Son. Şimdi sağ bacak. Şöyle ayağımı, topuğumu koydum yere, bastırıyorum. Parmak ucu point'te size doğru, flex'te pardon. Ayağımız flex'te, parmak ucu yukarı doğru bakıyor. Aslında point oluyor yine. Evet. Bir bacağım düz, diğer bükülü. Sol bacağım bükülü, sağ bacağım düz. Arka bacak gerilsin. Nefes al ver. Al ver. Sırt gergin. İyice arka bacaktaki gerilmeyi hissedin. Hiç oynatmayın. Sabit kalın. Yavaşça bıraktım. Çok iyi esnedi. Şimdi diğeri. Topuğumu yere basıyorum. Sol bacağım düz. Sağ dizim hafifçe bükülü. Sırtım düz, karşıya bakıyorum. Arka bacak iyice geriliyor. Hiç oynatmayın. Nefes al ver. Al nefes ver. Yavaşça bıraktım. Şöyle bir sallayalım bacakları. Umarım keyif aldınız. Evet, zorluydu belki biraz ama emin olun bir duştan sonra çok iyi hissedeceksiniz kendinizi. Sağlıkla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.